Ee, Biz Dar Mühendislik olarak bu evente ilk defa katıldık. Sektörün farklı bölümlerinden hem tedarikçiler, hem uygulamacılar, hem de bizim gibi proje, mühendislik müşavirlik firmaları e, aynı ortamda ama çok e, iyi yapılandırılmış bir şekilde yüz yüze görüşmeler sağladık. Bunlar da tabii e, sektörün farklı bölümlerinde yer alan bizim gibi firmalar için iyi bağlantılar sağlamak. Çok sağlıklı bir yapıda birbirimizle devamında da tabii bir network sağlamak için çok güzel oldu. Ben gerçekten burada olduğumuz için çok mutluyum bugün. Sektörün farklı yerlerinde bu bağlantıları sağlamak projenin bizim için, proje müellifi firmalar, proje yönetimi firmalar için özellikle çok faydalı oluyor. Çünkü işverenlerimize hizmet verirken farklı konularda da danışmanlık vermek durumundayız. O yüzden ne kadar fazla firmayla bağlantı kurabilirsek, ne kadar fazla firmaya kendimizi anlatabilirsek o kadar faydalı işbirlikleri sağlayabiliriz. O yüzden teşekkür ediyoruz InSuppliers'a ve Gülis Hanım'a özellikle bizi ağırladığı için. İyi bir event olmasını diliyorum devamında da. Sağ olun.